Şöyle gidelim bakalım. Bakalım. Esma, Esma ablacığım hayırlı uğurlu olsun. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Aleykümselam. Hoş geldin ablacığım.
Düğününüz hayırlı olsun. Ben de diyorum Vol Volkan.
Gidiyoruz düğüne.
Düğüne mi gidiyoruz anne?
Evet.
Yemekli köy düğünü.
Evet, köy düğünü.
Hadi bakalım köy düğününe gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte köy düğününe gidelim. Volkan'ın düğününe gidiyoruz. Yemekli köy düğününe gidiyoruz şu an. Ee, haydi hep birlikte gelin gidelim bakay. Yemek yemeye gidiyoruz. Anne, yemek düğünler nasıl Zonguldak'ta?
Valla tablet veriyorlar. Ta ilk defa yemek düğüne gidiyorum ben iki yıldır.
İki yıldır ilk defa yemek düğününe gidiyor.
Evet, yoktu.
İki yıldır ilk defa yemek düğününe gidiyorum da. Tabii hastalıktan... Benim maskemi aldın mı?
Sabredim.
Tamam, benim annem maskemi bağlamış. Maskemi aldım. Ee, biz şimdi yola düştük gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim bakalım. Hadi Şabak Hanım. Yemekli düğünlerimiz önceden önceden nasıl oluyor yani yemek düğünler?
yirmi tane yemek pişiriyor.
He?
yirmi çeşit yemek pişiriyor.
yirmi çeşit yemek pişiyordu. He. Şimdi ise iki tane yemek. Bir tatlı, bir ara yemek, bir pilav. Al sana düğün. Hadi bakalım gidelim ee, düğünümüze. Yol boyu. Gidiyoruz arkadaşlar. Mezarlıklarda çalışma var. Mezarlıklar açıldı. Bunlarda çalışma var şu an. Değil mi anne?
Ama olmuş ama.
Düzeltti tabii bunlar belki.
Yapalım.
Düzeltile.
Belki kaldırım kaldırım ne?
Bilmiyorum ki.
Asfaltı.
Kaldırırlar. Neye o şahsı? Burası hani yamaymış değil mi?
Tabii, çünkü şey yapacak, mezar gömecek sakın buraya. Bak, toprak.
Dar yaparlar dar.
Bir şey yapacaklar.
Dar yaparlar. Düğüne doğru gidelim bakayım.
Ya şu mezara varmıştı o.
Varmıştır.
Eskiler. Dedi onu
Ha, onları temizlenecekler. Evet arkadaşlar bakın. Mezarlığımızda çalışmalar. Bak bizim bu taraf gene yüksek. Şu taraf daha alçak anne. Bizim bu taraf gene yüksek. Şu taraf daha alçak. Şuralar toprak dolu belki de. Kısa ya. Her yer düzen tertip bir şekilde de yapacaklar. Belki de.
Gidelim bakay. Bakın böyle bunları da ee, hapishane yapıyorlar herhalde. Bunları da şöyle göstereyim. Bir çalışma var burada. Mezarlığımızda olsun ya. Çıkalım bakay gidelim. Düğüne gidiyoruz. Bayram abi düğüne mi gidiyor? Düğüne mi gidiyoruz? Geldi mi? Hadi bakalım. Ahınlı Bayram abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyisin maşallah. Biz de iyiyiz, düğüne gidiyoruz.
Nereye gönderdin o?
He?
Nereye gönderdin?
YouTube kanalında izlerse. Oo Hüseyin abim. <laughs> Bayramoğulları. İyisin.
Geç kalmışız.
Öyle oldu bugün.
İnşallah. Bayram temizliği yapıyoruz.
Öyle gidiyoruz abi.
Ya başarılı mı?
Hayvanlar var. Öyle işte sabahtan beri bitiremedim daha.
Ya.
Köyümüze girdik arkadaşlar. Burası bizim mahallemiz.
Bu da işten geldi. Yemeğe gidiyoruz.
Mahallemizden yemekli düğünümüze gidiyoruz.
Aa, var uçak her gün var. Ya.
Bu evdeyim burada.
Hacı abi misafirleri var.
Oraya akşam buraya gideriz.
Öyle öyle.
Ha, oraya da gideceğiz.
Aha.
Hadi bakalım görüşürüz.
Oraya Hadi selam söyle.
Hadi görüşürüz. Hadi kendine iyi bak.
Sen de abi. Sen de abi. Gidelim bakayım.
Nur Ali misin bakın?
Bakın burada da fasulyeler var. Bak fasulye gördüm ama buradan da kuruyorlar ana.
Buraya bak. Bir daha buraya.
Su istiyorlar herhalde.
Onun suyu var.
Son taş var mı onlarda da?
Suyu var.
Ha, ben sordum bizim fasulye iyiyle gene. Dudu gördüm bak.
Doktor hep var var.
Bayram abinin dudunu gördüğüm ne de büyümüş.
Yarın tekbir var.
Toplarız onu toplarız.
Bunu bak şundan bundan bu.
Ha güzel bak. Çiçek.
Tamam şunu.
Bilmiyorum ki Sargun mahallemizde böyle giderken. Mısır'a da bak sumakta la.
Ha.
İncir'e dökmeden bizim tane. Bu sene incir yok herhalde. Allah. Gidelim bakalım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Hamdolsun, sen nasılsın?
İyiyiz abi ben ne yapalım? Bir düğüne gidiyoruz biz de.
İyi.
İşte, iş yapıyorsunuz.
Aynen çalışıyoruz. Bayram temizliği.
Bunlar alim işte mi?
Kolay, kolay gelsin, kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Alim nerede?
Alim Düzköy'e geçti.
Düzgün mi?
Türkiye mi?
Oo çok güzel.
Onlar Düzköy'deler. Selam olsun takipçileriye.
İyi abim. Aleykümselam. Buradan bizi izleyenlere tanıdıkları varsa selam gönderebilirsin abim benim.
Aynen hepsinin bayramlarını kutluyorum.
Teşekkür ederim abim. Hayırlı bayramlar. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Görüşürüz inşallah.
Selam söyle, hayırlı bayramlar.
Görüşmek üzere abim benim.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi emekçi abim.
Hayırlı oluyor, hayırlı olsun.
Ne yapsınlar?
Allah razı olsun inşallah.
Ne zaman düğünü?
Emekçi abilerimiz.
Evliliğin sonu Ekim.
İnşallah, inşallah geliriz arkaydı.
Abimizin oğlunun düğünü var. Arkadaşım da iş yerinden arkadaş.
Görüşürüz, selam söyle.
Oğlu da iş yerinden arkadaşım. Bakın böyle eski evlerimiz. Bakın hep eski evler gitti. İnsanlarla birlikte onlar da gitti. Şurada erikleri var.
Bak burada.
He? Hmm.
Tamam gitti, gitti ne zaten.
Acımış bu kana. Bu ırk bayağı acı. Örük acıymış bayağı. Hmm. Bakın arkadaşlar. Annem önden gidiyor.
Bakın burada var. Hep yaşlılar öldü bunlarda. Ha inek vardı.
Gölgeyi kaçtı kapılarını.
Gölge kaçmış. Bizimkiler de gölge diye aldıklarına dikkat etmemiz lazım biz.
Ne?
Bağlayacağız bundan sonra. Onlar gölgede, gölgeden gölge gidecekler, asacaklar, ne yapacaklar? Gidelim. Bak incir olmuş, gördün mü? Bak bizim inciri almadı ta. Annem gidiyor. Ana geldik mi? Annem ben bugün düğüne gidelim bakay. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sarıgum'u çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sarıgum mahallemizi. Şurası toplu konutlar, Tokiler. Burası Tokiler, burası da mahallemiz. Gidelim bakalım. Yavaş yavaş gidelim. Ne yapalım? Öyle gideceğiz. Gidelim bakayım. Burası da dedemizin kardeşinin evi. Abisinin evi. Burası. Burada abisinin evi. Uşakları var. Abisi yok. Ne zaman? Allah Allah. Bak Hatice ablam nerede kaldı ya?
Aa, yemek kalmadı Yemek kalmadı mı?
Aa Hatice abla. <laughs>
Sen de, sen de yürü.
Eyvah. <laughs> Aa, sağ ol amcamızı gelin.
Sağ ol.
Hatice abla nasılsın Hatice abla?
Sağ ol Hatice abla, sağ ol.
Ne var ne yok? İyisi iyisi maşallah. İyi, Allah daha çok iyisin. Düğüne gidiyoruz abla, düğüne.
Düğüne gidiyoruz. Bu işten geldi de yemek yediğin ikimiz de gidiyoruz.
Burada Nare ablamızın evi. Amcamızın evi.
İşte bayram günler yaşıyor.
İki o kardeş. Burada yengemiz sağ.
Duramadılar ya.
Babamın yengesi. Öz öz yengesi.
İşte bitti zaten.
Gidelim bakayım böyle güzel yerler.
Bu da bizim hayvanların işte.
Mahallemizi şöyle size gösterelim.
Görüşürüz, selam selam edin.
Annem geliyor vallahi.
İyi yapmış. Çok sıcak var.
Çok sıcak var bugün anne.
Dün de otuz beş yıl kırk mı?
Dün otuz beş, bugün kırk anne. Sıcak var ne bileyim anne.
Mesela gitmiş ya.
Bak inciler de var burada. İncir altlarında. Duracağız. Doğru.
Yürüyüş dikmiş ya bak.
Ha. Bak üzümler de var burada. Bizim üzümden mi anne bu? Bizim üzümden. Bak bu üzümden yakında Allah. Burası kimin acaba anne?
Onaydır, onaydır.
Burası mı? Aa, burası kimin ki? Burası da bak küçük ne güzel. Bir ev, ev olmaz da işte böyle ahır gibi bir şeyler Allah.
Ne yapıyorsun Şama? Hoş bulduk Ayşe, hoş bulduk.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
İyisin.
Komşuları görüyoruz.
İyi bunu şükret, iyisin maşallah. İyiyiz, iyiyiz. Seni kadar daha iyi oldu. Düğüne gidiyor.
Gidelim bakayım.
Hadi. Selam söyle, o zaman güneş ama.
Komşular da böyle.
Sağ ol.
Hadi bakayım gidelim biz yavaş yavaş.
Şöyle.
Anacığım gölgeden gölgeden. Gölgeden gölgeden giden ısıcaktan ısıcaktan gidiyorsun beyalım.
Sandalye alacağım sandalye.
Börükleri gördünüz mü arkadaşlar? Börükler de böyle. Gidelim bakayım. Ha, hadi bakayım. Gidelim yavaş yavaş gidelim.
Allah baba.
Ha, düğün yerine geliyoruz arkadaşlar. Bizim mahallenin camisinde. Genellikle oraya veriyorlar. Vermek istemeyen evin önünde veriyor. Ee, bir şekilde düğünde. Bak misile de var burada, gördün mü?
Ya sen bak osman kaldı.
Gazmış mı? Maşallah. Mersin abimiz çekmiş mi hatta ben Sarıgum'da. Ot gaz, misirleri gazmış. Misirler iyi kız anne.
Çünkü baksana.
He.
Burada hiç yok bu sene.
Yukarıda var bizim anne.
Nerede yok?
Ha. Yukarıda var, yukarıda. Ne yapalım? Öyle gidiyoruz. Gidelim kay köyümüzü çekelim. Çekelim düğünü, çeke çeke gidelim. Ne yapalım? Düğün yerinde kısa da bir Volkan'ı düğününü çekelim. Yemeğine gidelim. Değil mi anne? Hadi bakayım. Yavaş yavaş. Yakında Ercan abimin düğünü olacak buray. Buray düğün olacak. Şimdi bu ay düğün var. Bu düğün ne zaman? bir Ağustos'ta. Ha ha. Öyle. Gidelim bakayım.
Birisi kötü yapmışlar ha.
He.
Bir tane oldu.
Yeter. Hadi bakalım. Düğün yerine geldik arkadaşlar. Camimizde altında ee, yemekhane yerleri var. Ee, düğünde yemeklerimizi veriyoruz. Hadi gidelim bakayım. Düğünümüze gidelim. Hadi geldik arkadaşlar düğün yerine. Gidelim.
Hakan.
Hayırlı olsun muhtarım. Ben e, gidiyorum anne. Evet arkadaşlar. Düğün yerinde. Selamünaleyküm. Nasılsınız? <laughs> Bizler deyiz. Hoş bulduk abim, hoş bulduk. Aleykümselam. Düğüne geldik abim. <laughs> Hey, geldim bak, geldim en sonunda. <laughs> Sarıgum'u e, abilerimiz. E... <laughs> İyisiniz maşallah, iyisiniz. Volkan'ı düğününe gelelim dedik. Herkese selamlar olsun ya. Herkese selamlar olsun. <laughs> Köylülerimizi çektik, ne yapalım? Çekelim çekelim. Evet.
Abi televizyonu çıkarsak çek gözünü iyi onu iyi.
Abi. YouTube YouTube amcacığım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Gidelim bakayım. Selamünaleyküm abi. Evet arkadaşlar. Düğün e, gördüğünüz gibi düğün yeme.
Muhtarımız da <laughs> da damadı Volkan'ın babası oluyor. Abim kolay gelsin. Bu da amcası oluyor. Merhaba abim, merhaba. Ben teşekkür ederim. Şöyle kısa göstereyim sizlere. Efendim.
Selamünaleyküm cümleden.
Aleykümselam. Çekerim abim ya, çekerim. <laughs> Merhabalar abi. Şöyle kısadan çekeyim. Bakın, köy düğünleri arkadaşlar. Ee, yemekleri böyle veriyoruz. Ee, bayanlar ve baylar ayrı yerlerde yemekleri böyle tablette yiyoruz. <laughs> Rahatsız etmek istemiyorum da araya girmiyorum abi. Afiyet olsun. Böyle köy düğünlerimizi göstereyim. Rahatsız oldular diye rahatsız etmek istemiyorum. Çok güzel. Oo, benim burada arkadaşlarım varmış ya. Ana iki tane varmış burada. İyiyim kardeşim ya. Nasıl? Oo abi hoş geldiniz. Nasılsın? Serhat da burada. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Ben de düğüne geldim. Ee, şöyle bir kısa çeken Volkan dedim. Volkan'ı e, YouTube'da ben onun sayesinde YouTube'a başladım. Arkadaşlarım o yüzden e, gösteriyordum, diyordum. Bir çekem dedim. Afiyet olsun. Şöyle kısa arkadaşlar.
Önce benim geziyor koydum hep kayboldu gitti.
Çekem. Böyle arkadaşlar yemekli düğünlerimiz böyle veriliyor. Ee, kısa bir sizlere gösterdim. Evet böyle e, yemekli düğünlerimiz oluyor. Ablalarım, abilerim. Düğünlerimiz böyle. Tablet usulü ee, düğünler. Şurada çekeyim. Ahmet abim yemek ye. Ahmet abi afiyet olsun. Yemek düğüne gelmiş abim de. Evet çekelim bakalım. Saltukova Belediyesi. Arada, arada yazıyor. Yaşlı amcalar da teyzeler de. Teyzeler içerideler caminin altında. Burada da. Şöyle bakalım. Anam ta gelmedi. Şöyle çekelim bakalım kısa kısa. Burası Sarıgül Mahallesi'nin camisi arkadaşlar. Hemen çekelim. Evet. Çekiyorum dayı, çekiyorum. <laughs> Çekelim. Bak dayımız da burada oturuyor.
Öyle bir şey.
Almanya'dan izne geldim dayı.
İzine geldiler. İki hafta oldu geleli ya.
<laughs> Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Almanya'nın hangi şehri?
Esen bölgesi.
Essen bölgesi.
Evet. Ha, şöyle bize ha, geldim.
Köyüne, abim köyüne geldi.
Ha, izine geldim işte.
Hayır bayram, bayram da geldi.
Hayırlı bayramlar.
Bayram zamanı inşallah çekeriz.
İnşallah inşallah. Böyle bir çekim yaparız.
Şöyle çekelim abilerimizi. Sargımızı. Musa abi nasıl?
Hoş geldin. İyi. Sen nasılsın?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasıl ama düğüne geldik öyle videomuzu çekiyoruz.
Kemal ama bizi unutma la.
Evet, çekiyorum. Mehmet abi merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Teşekkür ederim abi.
Hiç bunlara girmez ya.
Girdim işte ya.
Bir kere gördüm seni burada.
Aa bak şimdi geldim, bak senin geldi diye geldim.
Şimdi geldi. Ya ben o yandayken geleceğim buraya.
Geldim, iki defa geldim köye.
Ha gel buraya ya.
<laughs> Böyle köylerimiz dönüyorum da işte bazen vaktim olmaya.
Şöyle şuradan dön git.
Burada amcalarımız var. Ee, nasıl abi, iyi misin?
Çok güzel.
Damadı dedesi oluyor.
Evet.
Abimiz de amcamız da var. Amcayı ben tanımıyorum ama.
Çaycuma'da.
Öyle mi?
Çaycuma. Çaycuma.
Çok güzel, çok güzel. Ee, nasıl amca, iyi misin?
Buna şükür hamdolsun.
Hayırlı uğurlu olsun düğününüz.
Amin, amin. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden de. Bak Mustafa abi ya şöyle gel bakalım konuş. Takipçilerimizden birlikte damadı babasını görmek istiyorlar.
Acayip yorgunum şu an.
Ha.
Ee, takipçilerime çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Evet.
Onlara hayırlı günler.
Teşekkür ederim.
Seviyorum bunları.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Hem muhtarımız oluyor kendisi. Mahallemizin muhtarı oluyor arkadaşlar.
Azası da burada.
Öyle mi?
Azası bu.
<laughs> Çok güzel.
Benim
Bakın böyle tabletlerle yemekler taşınıyor arkadaşlar. Köy düğünleri. Abi aslında eskiden daha güzel değil mi köy düğünleri?
yağmurda mağmurda geziyor ya.
Geziyor değil mi?
<laughs> İyi diye de.
Abi eskiden köy düğünleri daha güzeldi değil mi? Sen biliyor musun? Uşaklı'da daha güzel.
Öyle öyle ya. Şimdi şimdi her şey suni suni.
Şimdiki değil. Değil mi? Her şey şeye gitti ya.
İyi değil. Eskisi yok yok.
Eskisi gitti. Eski daha güzeldi. Eski daha güzel.
Düğünlerimiz eskiden bahçede oturuyorduk.
Değil mi?
Tavuk geliyordu, bir şeyler geliyordu ya mesela eskiden başka oluyordu.
Değil mi? He. Değil mi? Değil mi? Eski dün.
Erikleri bilendik biz eskiden ya. <laughs> Yatardık yerlerde.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Eski dün. Abi sen nasılsın?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İyiyiz biz de abim. Ben şöyle düğünlere geldim. Düğüne geldim. Çekem dedim.
İyi bir şey, güzel.
Hem ee, göremez misin?
Sen de olmasa bunları göremeyeceğiz biz.
İnşallah daha iyi gösteririm.
Bunların arasını çık.
Öyle mi? Hadi gidelim bakayım.
Bir de eşim
Düğün kayınvalideyi görelim.
kayınvalideye
Hadi görelim bakayım. Nerede Esma ablam? Şöyle gidelim. Şöyle gidelim bakalım. Bakalım. Esma Esma ablacığım hayırlı uğurlu olsun. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Düğününüz hayırlı olsun. Ben de diyorum Vol Volkan diyorum YouTube'da bana e, destek olan Hakan YouTube'a başla orası sen başarısın dedi. Ben de Volkan'ın düğününe geldim. Annesi oluyor Esma ablamız. Hayırlı olsun ablam. Mutluluklar dilerim Volkan'a da.
Düğünümüzü yaptık çok.
Düğüne yaptıyız.
Akşam da eğlence düğün salonunda var düğünümüz inşallah.
Evet. İnşallah.
Herkesi bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol yavrum. Hadi iyi günler yavrum.
Hadi bakayım.
<laughs> Hadi gidelim yani.
Ha kanka görüşürüz.
Hadi hayırlı olsun abi.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hadi hayırlı olsun. Selamlar, saygılar.
Aleykümselam abi. Hayır, hayırlı olsun. Hadi gidelim bakayım.
Görüşürüz. Akşam görüşürüz.
Hadi bakalım. Hadi. Hayırlı günler sizlere. İyi günler abicim. Gidelim bakalım yavaş yavaş. Ya ne yapalım ne yapalım. Hayırlı olsun. Çok iyidirler kendileri. Zaten köyümüz, halkımız iyidir. Düğün. Ee, gidiyor şimdi.
Evet sıcak var. Gidelim.
Sıcak var değil mi anne?
Evet.
Çok sıcak var. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan düğün sahiplerine. Ana gidelim hadi gel. Yavaş yavaş gidelim senden. Anam elinin arkasına koydu. Gidiyor. Akşam düğün sonunda
Oraya gideceğiz.
düğünü var.
Volkan yok mu orada?
Volkan'ı, Volkan görmedim. Volkan'ı ee, düğününü akşam çok oynattı lan Volkan'ı.
Var hadi.
Vah Volkan'cığım.
Bilemiyorum diye bilemiyorum diye oyna.
Zaten o oynamasını da sevmezdi. Kız durulmuştur la.
Bilmiyorum. Garip şuraya bak.
<laughs> Ah Volkan'cığım. Kızar olmuştur zaten bir de.
Kıpkırmızı oldu. Bu hani siliyor elini.
<laughs> Çekerim ben onu daha. Volkan'ın yemek düğünü çektik ve şimdi ee, akşam düğünde gideceğiz.
Hakan resim çekti şu ondan.
Hadi bakalım. Köyümüzü şöyle gösterelim. Camimizde yedik. Şimdi de öyle gidiyoruz. Gidelim bana yavaş yavaş.
Gidiyor bak.
Hadi bakalım gidelim gel.
Karı tutsan beyaz seni gibi bak.
He?
Karı şu karı bak şunu karı tutsan. Sana böyle geliyor lan.
Ha kara. Bu ağaç bu ağaç beyaz uzadı ana. Dutları kararmış, dutları kararmış.
Para o acı olur zaten ya.
Gidelim, acı duttur o. Acımıştır. Şöyle çeke çeke gidelim. Düğünden çıktık. Şimdi evimize gidiyoruz. Şu koyu da gösteriyor sizlere.
Ne lan?
Tokiler'e doğru. Bakın şu ara Tokilere doğru gidiyor. Ne güzel baksanıza ortalık.
Yeri sıcak mı vuruyor ne var?
Yeri sıcağı insan yüzünü vuruyor değil mi anne?
Hayvana biliyorsun. Bu aylar zayıflarlar bunlar.
Değil mi?
Ben ne bir de geçen sene yapmam hayvancıklarımı. Allah.
Şöyle göstere göstere gidelim bakayım. Biz yolumuza düşelim, evimize gidelim. Hayırlı olsun Volkan'a, Akçelebi ailesine hayırlı olsun. Biz Çelebi, ona Akçelebi. Akçelebi.
Dönüş yolundayız. Anne, sen bir şey konuş bakalım. Buran Meşesi yolla Volkan'a.
Akşam beni bekliyor Esma.
E, düğün sahipleri ne diyorsun burada seni izlerler?
Komşularım. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Komşularımı gördüm. Akşam buraya git geldi dedi bana Esma. Çok memnun oldum dedi.
Hayırlı olsun. Birbirimize destek olmak, düğünlerde, cenazelerde e, gitmek gerekiyor.
Hayırlı olsun.
Destek olmak gerekiyor.
Seni arkayı döndü yanıyor.
Herkes gidebilir. Hayırlı olsun tekrardan. Biz de evimizin yolunu tuttuk. Gidiyoruz evimize. Kendinize iyi bakın. Videolara devam. Bakalım daha neler gelecek.